İyi akşamlar arkadaşlar.
Ses şu an, görüntü var mı? Tamam. Bilgisayarda bir sıkıntı olduğu için şey yaptık. Ee, şimdi eğer genel kontenjanda şu şekilde arkadaşlar bakın. Şurada bazılarında puan yok görüyorsunuz. O değişir yani arkadaşlar. O programdan programa değişir ki. Yani şu şeyleri yazamazsınız tabii. Yani şurada otuz, otuz dört yaş artı kadın var mesela. Bunu yazamazsınız. Niye? Çünkü otuz dört yaş artı kadın değilsiniz. Ama şunu yazabilmeniz lazım. Bunu yazamazsınız. Kıbrıs yurtlu değilsiniz. Yazabilirsiniz yani. Yazamadığını söylesene. Bana şeyini söyle. Yazamadığının program kodunu söyle. Bir bakayım bakalım. Ön lisans, lisans bana son kodunu söyle yazamadığını. Yaz, söyle kodunu bakalım. Arkadaşlar o değişir yani. Onun için bir şey söyleyemeyiz ki. Bazen de bir puan bile yukarısına yerleşenler olur. Bazı programlarda. Tıpa şu ana kadar tıp yazan görmedim. Yusuf. Bir tek sen sordun herhalde. Onun dışında hukukta var. Yazanlar, hukuk yazanlar var.
Arkadaşlar puan olmayanı yazabilirsiniz. Niye yazamıyorsunuz ki? Ek kontenjanlar geçen seneye göre biraz daha az. İbrahim. yüz altı, altı yüz elli, altı yüz kırk sekiz. Lisans mı, ön lisans mı? Neyse bir bakayım. yüz altı, yüz elli, altı yüz kırk sekiz. yüz altı, altı yüz elli, altı yüz kırk sekiz. Doğru mu? Yani Kırıkkale Üniversitesi anestezi. Doğru mu yazdığın? Doğru mu Sude? Kırıkkale Sağlık Bilim Hizmetleri Meslek Yüksek Anestezi iki yıllık. Zaten bunun boş kontenjanı yok ki. Bunun boş kontenjanı yok. Genel kontenjan. Sadece otuz dört yaş artı kadın kontenjanı var. Tercih yapamazsın ki. Bak şuradan tekrar göstereyim. Yani sen bunu tercih edemezsin ki. otuz dört yaş artı kadın tercih edebilir bunu. Sadece şöyle biraz daha aşağı indireyim. Yani sen Sude yanlış tercih yapmışsın. Tabii ki yazamazsın yani bunu. Kimya teknolojisi iki yıllık mı? Kimya teknolojisi. Amasya makine öğrenmesi. Bakayım. Yapay zeka. Tamam, kimyaya bir bakalım önce. Kimya teknolojisi. Boş yer var mı? Kimya teknolojisinde boş yer var. Liste bayağı böyle. Kaç puanda kimya teknolojisinde sen kaç puanın var? Bir dakika sırayla arkadaşlar. iki yüz altmış bir. İyi, iki yüz altmış bir de sıralama da yapalım. Şöyle. Kaç tane yazabilir? Kahramanmaraş yazabilirsin. Siirt var, Harran var, Kırşehir var, Mustafa Kemal var, Sütçü İmam var, Fırat var, Adıyaman yok. Fırat'a kadar yazabilirsin. Şu beşli tercih yapabilirsin. Kimya teknolojisinde.
Bilecik ve Aksaray yok. Bilecik Aksaray olmaz. Puan yetmiyor ki onlara. Dediklerin puanı yetiyor. Kahramanmaraş, Siirt, Harran, Kırşehir, Hatay. Bu beş taneye puan yetiyor. Diğerlerine puan yetmiyor. Ah. Şu anketi ben bu arada Bilecik ve Aksaray, Bilecik iki yüz seksen yedi, Aksaray'da iki yüz yetmiş altı kapatmış. Anket yapamıyoruz bu şeyde. Yeni ekranda. Yok, yapamıyoruz. Şöyle daha iyi olmaz mı aslında? Bir dakika. Şöyle yani. Şöyle. Olsa daha iyi. Aynen. Ben bunu yayını değiştireyim geleyim arkadaşlar ben. Yatay ekran sıkıntı. Hemen geliyorum arkadaşlar.